Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük Göktepe mevkiinde toplamda 2 dönüm arsa içerisinde 6 adet birbirinden bağımsız ortak havuzlu, otoparklı güzel bir site sunumuna geldik. İskanımız yeni alınmış. Üst kısımdaki evlerimizin fiyatı 12 milyon. Alt kısımdaki evlerimizin fiyatı 11 milyondan pazarlıklı. Kod farkından dolayı da evimiz burada 3 katlı bir şekilde yapılmış. Aşağımıza devasa bize bir kullanım alanımız mevcut. Bahçe alanımız hemen burası. Kısmi bir deniz manzaramız mevcut. Ve bu kısımdaki de bahçe alanımızı burada kullanabiliriz. Otopark alanımız burası. Arzu ederseniz bu kısma çok güzel bir kamelya alanı yapılabilir ki hani kapanmaz da şuradan aradan bir deniz manzaramız var. Deniz manzarasına da hakim olursunuz. Evimiz 4+1 triplex, 200 metrekare brüt, 150 metrekare net kullanım alanımız mevcut. Yapılan kullanılan malzeme gerçekten birinci sınıf işçilik ve kaliteli bir malzemeye hakim burada. Güzel bir konumdayız. Yeni yeni yapılaşmanın olduğu bir lokasyondayız. Önümüzde de arsalarımız var. Müstakil parsellerimiz. Bunlara da zamanla işte müstakil villalar gelecek. Denize takribi 2 kilometre mesafedeyiz burada. Fiyatımız dediğimiz gibi 12 milyon. Pazarlığımız mevcut. Bahçe alanımızı tanıttık. Evimizin içerisine geçiş yapalım. Ana giriş kapımız hemen burası. Burada da 60'a 90 seramikler kullanılmış. Güzel olmuş bunlar da. Dış cephemiz ince sıvı olarak kullanılmış. Yapılan elektrikli pancurlarımız mevcut. Egepen marka penlerimiz mevcut. Bunlar da güzel söve detayları olmuş burada. Onlar da antrasit tonlarında olduğundan dolayı beyazda güzel bir ahenk olmuş. İçeri geçiş yapalım. Bu katta içeri girdiğimizde genel banyo tuvalet alanımız, iki tane de burada odamız mevcut. İlk odamıza geçiş yapalım arkadaşım. İlk odamız burada. Gene güzel çocuk odası mahiyetinde diyelim size. Farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Burada işte çalışma odası da yapabilirsiniz. Geniş, güzel, ferah bir oda. Panjurlarımız burada bizi kurtarmışlar. Elektrikli sistem burada. Basma ile yapılan. Bazılarında biliyorsunuz böyle elimize <laughs> aç kapı aç kapı onlar bizi yoruyor. Güzel detaylar düşünülmüş. Burada seramik süpürgelikleri, onlar da seramik tonları kullanılmış. Onlar da hoş bir güzel bir görüntü olmuş. Sıfır yapı, iskanımız alınmış. Güzel bir odadayız. Güzel bir konumdayız. Hemen öteki odamıza tanıtalım. Tanıtmadan önce de giriş kapımızdan, ana giriş kapımızdan girdiğimiz zaman burada bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. 90'a 90 bir şekilde yapılmış duşakabinimiz. Bütün banyolarda kullanılan villamızdaki aynı renk Hilton lavabomuz, gömme rezervuarımız burada da mevcut. Burada da bir odamız var. Rahat bir şekilde burada işte çift kişilik yatak koyabileceğimiz, küçük bir dolap alanı yan tarafa bırakabileceğimiz bir alanımız oluşmuş. Burayı da isterseniz tek kişilik yatak da koyabilirsiniz. Odamızda bu olmamış olur ama gene rahat bir şekilde çift kişilik yatak burada konabiliriz. Buraya bir cam detayı bırakılmış. Buradan da Akbük'ün bir orman güzel dağ manzarasına burada hakim olacağız. Arkadaşım <laughs> göstersin size.
Dediğim gibi her katta camlarda ve kapılarda elektrikli panjur sistemimiz de mevcut. Bu kısımda da gene duş alanımız buraya bırakılmış. Duş mu? Yok. Burada çamaşır... Ben de anlayamadım şu an, kusura bakmayın. Yani çamaşır makinesini konabileceğimiz bir alan var. Termosifon alanımız da burası. Güzel bir detay düşünülmüş burayı da. Genel banyo tuvalet alanımız burası. Bu kısımda da dediğimiz gibi çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir alanımız var. Üst kata çıkalım. Daha sonra da alt katta videomuzu sonlandırırız. Geniş merdivenler burada bırakılmış. Gene Bursa mavisi renk tonlarında mermer döşenmiş. Bunlar da gene alüminyum korkuluklarımız antresit şekilde yapılmış. Bu kısımda da iki odamız, bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Yatak odamıza geçiş yapalım. Burada çok büyük bir yatak odası bize sunulmuş. Yani gördüğünüz gibi devasal, kocaman bir yatak alanımız mevcut. Spot aydınlatmalarımızın etrafı cam detaylarla döşenme yapıldığından dolayı çok güzel bir ayrıntı teşkil ediyor. Sol tarafımıza da şimdi balkona çıkıp bakacağımızda da güzel Akbük manzaramız var. Gel beraber bakalım arkadaşım. Sol tarafa da böyle baktığımızda kesintisiz, güzel de kısmi de olsa bir manzaramız mevcut. Aşağıda da bahsettiğim gibi yani şu köşe bahçe konumuna bir kamera yaptığımız zaman akşamları seyrine sefa doyacağımız bir manzaramız mevcut. Otopark alanımız zaten burası. İleride isterseniz kapatabilirsiniz de. Geniş güzel bir otopark alanımız mevcut. Kapı detaylarımız da burada güzel yapılmış. Daha sonra size karşımızdaki villaları tanıtacağız. O da güzel bir site. Yani bölge yeni yeni yapılaşan bir bölge. Daha önce sizi burada eski villalara tanıttık ama aşağımızda işte müstakil parsellerden olduğundan dolayı alt kısımda da işte kooperatif sitelerimiz var. Oturmuş bir konumdayız. Denize 2 kilometre mesafedeyiz. Fiyatımız da 12 milyon pazarlıklı. Odamızdan buraya açılan çift taraflı bir camlarımız hakim. Buradan da direkt işte balkona geçim işi yapabiliyoruz. Ama oda gerçekten çok güzel. Yani burayı istediğiniz bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Yani biz bazı evlere giriyoruz, böyle doldurup da dolduruyorlar. İç içe boğuluyor ama burayı ne kadar doldursak da <laughs> gördüğünüz gibi çok ferah bir konumdayız. Hani iki kişilik yatak girer, iki tane berjer koyabiliriz. Şifonyenimizi rahat bir şekilde koyabiliriz. Hatta yani iki tane berjerimizin yanına buraya ufak da bir sehpa da bırakabiliriz. 3 kişilik bir dolap buraya çok rahat bir şekilde girer ve zaten arkadaşım alsın. Ben şöyle biraz daha geniş açı alalım. Yani gördüğünüz üzere güzel, ferah, kullanışlı bir evdeyiz. Bu katta bir tane de genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Hemen oraya da gösterelim. Arkadaşım size bu kattaki genel banyo tuvalet alanını da göstersin. Burada bu villamızda ebeveyn banyo tuvaletimiz yok. Ama her katta genel banyo tuvalet alanı düşünülmüş. Gene doğalgaz ısı altyapısı tesisatı yapılmış. Akabinde işte burada ankastre klima tesisatı sanırım kullanmamışlar. Daha sonra işte dışarıdan biz kendimiz olarak taktıracağız. Kamera sistemimiz de yapılmış. Bu odamıza geçiş yapalım.
Burayı da dediğimiz gibi yani hem tek kişilik hem çift kişilik. Yani ev aslında çok ferah. Çok rahat bir şekilde evimizi dizayn edebiliriz. Hani boğuk, basık bir ev değil, açık ferah bir ev. Odaları da gayet geniş. Fiyatımız da gerçekten makul tutulmuş. 12 milyon pazarlığı da mevcut. Hemen hani ters dubleks gibi düşünelim bu evi. Alt katta açık salon mutfağımız, bir de banyo tuvalet alanımız mevcut. Aşağı doğru yavaş yavaş inelim. Merdiven detaylarındaki led aydınlatmalar, bunlar çok farklı. Biz de yeni gördük bunları. Daha öteki villalarda bunları <laughs> kullanmamışlar. Hoş bir görüntü olmuş. Ana giriş genel kapımız hemen burası ama alt kattan da arzu ederseniz salondan geçiş yapabileceğimiz dışarıya doğru bir alanımız mevcut. Alt kata da indiğimizde burada takribi 30-35 metrekare tekabül eden geniş bir salon alanımız mevcut. Düz bir şekilde buraya bir mutfak alanı bırakılmış. Daha sonra ileride siz de arzu ederseniz hani mutfak tezgahımızı işte böyle bu tarafa doğru uzatabiliriz. TV ünitemiz hemen oraya bırakılmış. Hani salona 6 kişilik yemek masası çok rahat bir şekilde girer. 3 kişilik oturma grubu rahat bir şekilde girer. Yani geniş bir evdeyiz. Bir de köşe konumdayız, şerefeli bir konumdayız. Yani köşe konumda olmamızdan dolayı buradaki bahçe kullanım alanımız, dış alan kullanım alanımız gerçekten çok yüksek. Bu tarafta da işte salondan bizi ayıran gene bir kısım var. Burayı da isterseniz istediğiniz dilediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Merdiven altı kısmına da burada bir gider bırakılmış. Oraya da işte çamaşır makinesi veyahut da işte ısı pompası yeri dışarıda. Oraya çamaşır makinemizi koyabilir. Dış buraya güzel bir üniteyle kapatabiliriz. Yani burası farklı amaçlarda da kullanılabilir. Genel tuvalet alanımızda buraya da bir tane tuvalet alanımız bırakılmış. Burada duş yerimiz yok. Bir tane tuvalet alanımız mevcut. Yani ev çok kullanışlı bir ev. 4+1 triplex. Yani net dediğimiz gibi 150 metrekare burada kullanım alanınız mevcut. Belki daha fazla da büyüktür. Yani biz şöyle bir metrekare hesabı yaptık. Aşağı yukarı işte 150 metrekare tekabül ediyor net olarak. Onu size ibare edelim. Dış alanımızdan çıkalım. Ortak kullanım havuz alanımız da orası. Orayı da size drone görüntüleri göstereceğiz. Dediğimiz gibi yani köşe konumda olmamızdan dolayı hani bu alan kocaman bir alanımız var bizim burada. Burayı istediğimiz şekilde değerlendirebiliriz. Hani çoluk çocuğumuz varsa burada rahat bir şekilde de koşturabilir. Buraya işte yukarıda kamelyanı bıraktık ama buraya farklı bir şey de yapılabilir. Hani burasının değerlendirmesi size kalmış. Daha sonra işte site olmasından dolayı daha sonra da ileride onlar düşünülürse hani burayı seramikler kalkıp burada işte kendinize güzel bir bahçe alanı da yapabilirsiniz. Yani o tabii yönetim oluştuktan sonra onlar konuşulur. Işıklandırması burada her evin önünde aralarındaki işte 5'er metre mesafe ya 4'er metre mesafeyle bırakılmış güzel led alanlarımız da mevcut. Burası da yani bizim evimize ait, yan komşumuz da işte hizaya kadar ortak kullanım alanımız. Ev zaten arkadaşım size göstersin, drone görüntüleri göstereceğiz. Zaten devasal kocaman bir ev.
Akbük Göktepe mevkinde güzel bir lokasyondayız. Sol tarafımızda işte eski kooperatif evlerimiz, oturmuş sitelerimiz mevcut. Burada yaz kış oturum da var. Karşı tarafa böyle baktığımızda Akbük'ün doğasına hakim bir konumdayız. Denize 2 kilometre mesafedeyiz. Kurumsal marketlere yakın bir konumdayız. Yani dediğimiz gibi güzel bir ev. 4+1, fiyatımız 12 milyon. Alt kısımdaki evlerimizin fiyatı 11 milyondan pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bu sıcakta beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.